Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, Tab Gıda'nın işin üçüncü işlem günü olacak. Vera Gayrimenkul'ün ise ikinci işlem günü olacak. Bu hisseler herhangi bir risk teşkil eder mi, tavan bozar mı? Onunla alakalı bilgi vermek istedim. Vera Gayrimenkul tavandaki lot miktarı yirmi dört nokta dört milyonla Cuma günü bu şekilde kapattı. on yedi otuz dörte kadar yirmi dört milyon altı yüz bin lot yazılmıştı. İşlem hacmi iki nokta üç milyon. Sadece yüz otuz altı bin lot satıldı. Bakın Vera Gayrimenkul'de. Vera Gayrimenkul'de, e, toplam dolaşımdaki lot miktarı tablodan söyleyeceğim. Toplam dolaşımdaki lot miktarına göre satılan lotlar daha hiçbir şey değil. Vera Gayrimenkul'de ben herhangi bir risk, e, oluştuğunu düşünmüyorum. O yüzden Vera Gayrimenkul'de satmak için şu anda erken. Peki Tab Gıda'da durum nasıl? Tab Gıda normalde dört milyonun üzerinde bir tavanda lot vardı. Daha sonra o tavan, tavandaki lotlar kapanışa doğru silindi. üç nokta altı milyona kadar düştü. Yani beş yüz küsür milyonluk tavanda bekleyen emir var diyebiliriz. üç nokta altı milyon, yüz elliye kadar, yüz elli altıya kadar ise dört milyon emir yazılmış. İşlem adedi ne kadar? İşlem adedi aslında ilk güne göre daha azdı ikinci gün. İlk gün altı yüz kırk sekiz bin altı yüz elli bin arası bir lot satılmıştı. İkinci gün beş yüz elli üç bin. Hatta bu beş yüz elli üç bin lotun bir kısmı son dakika satıldı. Yani saat on yedi elli beşten sonra satılan lotlar. Onun da bilgisini vermek isterim. Peki böyle bir durumda, e, tavanı bozar mı? Hemen tabloya bakalım. Şöyle burası halka arz gündem nokta com bizim internet sitemiz. Buradan bakabilirsiniz. Bu şekilde her gün lotların ne kadarı satıldı tablosunu atıyoruz. Şöyle ben Tab Gıda'ya baktığımda, yani Tab Gıda zaten şu şekilde ilk gün kapanışta üç nokta sekiz milyon lot varmış tavanda. İkinci gün kapanışta tavanda üç nokta altı milyon lot var. İlk gün altı yüz kırk sekiz bin lot satıldı. İkinci gün beş yüz elli üç bin, yani ikinci gün daha az. Toplamda ilk gün yüzde bir nokta yirmi üçü, ikinci gün yüzde biri, toplamda iki nokta yirmi sekizi. Normal bir halka arzda bu kadar yüzde iki nokta yirmi sekizlik satılan bir lot miktarı, dolaşımdaki lotların yüzde iki nokta yirmi sekizi satıldıysa kesinlikle risk yoktur. Yani burada risk yüzde ona kadar, yüzde on ve üzerine çıktığında veya yüzde ona yaklaştığında genelde tavan bozuyor hisseler.
Ama Tab Gıda çok büyük bir hisse ve tavandaki büyüklüğüne göre tavandaki lot miktarı az. Eğer burada ya e, eğer burada seans açılışında borsa e, kötü bir açılış yapıp bireysel yatırımcılar da paniklerse burada e, tavanı bozar. Onu söyleyelim bir kere. Yani derin bir açılış yapıp e, bireysel yatırımcılar da paniklerse tavanı bozar. İkinci bir senaryo kurumsal taraftan bir satış gelmesi durumunda. üç nokta altı milyon lot var burada tavanda. Eğer kurumsal tarafta iki milyon lot hızlı bir şekilde satılır. Yapabilir bunu kurumsallar. Hızlı bir şekilde satıp panikletirse yine orada da tavanı bozar. Üçüncü bir durumda ise bireysel yatırımcılar herhangi bir panik yapmaz. Kurumsal taraftan da hiçbir satış gelmezse tavanda herhangi bir bozulma emaresi söz konusu olmaz. Peki benim tahminim nasıl? Eğer hisse, e, borsa yüzde üç gibi bir düşüşle, senaryodan bahsediyorum. Örnek veriyorum, borsa, borsa yüzde iki ile yüzde üç arasında bir düşüş ve bireysel yatırımcılar panikledi ve tavanı bozdu. Tekrardan tavana gider arkadaşlar. Ben e, Tab Gıda'nın tavanı bozsa bile tekrar tavan olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, tavan bozma ihtimalinin de olabildiğini düşünüyorum. Bakın tavan bozma ihtimali olabildiğini ama tavanı bozduktan sonra da tekrardan tavana gidebileceğini düşünüyorum. Sizlere şöyle uzun vadeli olarak hem Domino's Pizza'nın hisse grafiğini hem de McDonald's'ın hisse grafiğini göstermek istiyorum. Bunlar hazır fast food şirketleri. Bakın arkadaşlar, bunlar Domino's Pizza ile ben McDonald's, Domino's Pizza ve Tab Gıda'yı da zaten bilançoları karşılaştırmıştım. Bilançoları da Tab Gıda'nın halka arz fiyatından makul olarak söylemiştim. Domino's Pizza'ya baktığımızda son beş yıllık grafiğine bakıyorum. Yani muazzam bir e, dolar bazında çok iyi bir e, yükseliş var. Yani siz bu hisseyi alıyorsunuz ve dolar bazında e, ne kadar diyelim, şöyle en yüksek olduğu yer beş yüz otuz dört dolarları görmüş burada. Şurada en şuradan bir baktığımda yüz seksen üç doları görmüştüm. yüz seksen üç dolar değil ama iki yüz kırk dört dolar, beş yüz dolar, yani yüzde yüzlük bir kazançtan bahsediyoruz burada dolar bazında. Muazzam bir kazanç. Tabii şu anda üç yüz kırk dolara kadar gerilemiş durumda. Ancak e, beş yıl içerisinde, hatta iki bin, iki bin yılından e, hangi yıl? iki bin yirmi bir yılının arasında tabi burada büyük bir pandemi etkisi de var. Pandemiden dolayı hazır fast food bu tarz Domino's Pizza gibi şirketler evlere servis yaptıkları için e, güzel de prim yaptılar, iyi de iş yaptılar. Ondan dolayı da bir e, hisse grafiğinde bir yükseliş var. Evet, doğru, haklı olarak. Ama e, gerçekten bu tarz şirketler gördüğünüz gibi e, uzun vadeli olarak da büyüyebilen e, ve karlılığını arttıran şirketler. Bu da McDonald's'ın grafiği dolar bazlı. Yani şöyle baktığımızda beş yıllık grafiğine baktığımızda iki bin on dokuz, on Ocak iki bin on dokuzda yüz seksen iki dolardan şu anda iki yüz elli beş dolara gelmiş durumda. Yani siz burada dolar bazlı e, muazzam bir kazanç elde ediyorsunuz. E, ve bu şirketler de sürekli temettü dağıtan, mesela McDonald's'ın temettü verimliliği yüzde iki nokta altmış birmiş. Düzenli temettü dağıtan da şirketler. Neden Tab Gıda bunlar gibi, e, bu şekilde bir yükseliş trendine girip uzun vadede, e, bir temettü şirketi olmasın? Yani sonuçta, e, aynı işi yapıyorlar. Aynı sektörde faaliyet gösteriyorlar. Sadece ül-, ülke farklı. Tab Gıda'nın önümüzdeki günlerde, yani önümüzdeki günlerde demek yerine önümüzdeki yıllarda aynı şekilde, e, McDonald's ve Domino's Pizza performansı göstereceğini ve bir temettü şirketi olacağını ve kurumsal yatırımcıların ve yatırım fonlarının da hisseye ilgi göstereceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim görüşüm. Yatırım tavsiyesi değildir. Hisse bugün, e, taban da yapabilir. Kesinlikle ben bunu böyle söyledim de böyle olacak da anlaşılmasın. Herkese bol kazançlar.